Gökyüzü ışıklar saçardı, ışıklar yanardı, ateşine dağlarda yıkardı, ışık saçardı. Aşkın gözü kör olsun bu nalettir. Aşk kör oldu, aşkın gözü kör oldu. Sevdayı bıraktım eller kapısında, yılan gibi soktu, denizlerde vururdu. Hey sana sesleniyorum, duymuyor musun? Yeter bu kadar çile, yeter çektiğim, unutamaz gözlerindeki acıyı, gözler divane olur. Hey sana sesleniyorum, duymuyorsun gönlümdeki aşkı, görmüyorsun, hasrete yanarım, derdime yanarım, derman derman dinlemez, hasretine yanarım, gönül sevgisi yanar geçer ellerimde, yanar gider. Evet canlarım, hasret gönlümde yanar gider dedik. Allah Allah, kimlere armağan oluyor bu şiirler. Simalar şiirsel saatlere hoş geldiniz gönül dostlarım. Evet ben geldim. Gevezeniz geldi can dostlarım benim. İstek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. Sizleri çok seviyorum gönül dostlarım. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Evet canlarım, yavaş yavaş güzel şeyler olmaya devam ediyor. Güzel şeyler yapmaya devam ediyoruz. Sizlere şiirler okuyoruz. Programlar yapıyoruz. Ya yanlışlarımız oluyorsa affola diyoruz. Can bebişlerim, ben sizleri çok seviyorum. Bir taneciklerim benim. Can sıkıntısından işte böyle programlar yapıyoruz, şey yapıyoruz. Sizlere böyle armağan oluyor bir taneciklerim benim. Sıkılıyor gönlümdeki aşk, yaralıyor gönlümdeki, yaram geçmiyor, sevda geçmiyor, geçsin Allah'ım, dinsin bu acım, üzüntüm dualarımla birleşiyor, üzgünlüğüm kapanıyor, geçmiyor yaram, üzüntüm geçmiyor, sevda geçmiyor, koynumda geçmiyor, dudaklarımdan dökülüyor sözcükler, boğazımda düğümleniyor, geçmiyor üzüntülerim. Hey sana sesleniyorum, geçmiyor gönlümdeki aşk, geçmiyor, sevda geçmiyor, koynumda belki de geçer diye düşünüyorum, geçmiyor, sevgini geçmiyor, sevgin ellerimde alt oluyor, geçmiyor. Evet geçmiyor dedik gönlümdeki sevda, değil mi? Gönlümüzdeki sevda bir türlü geçmiyor, değil mi? Ah sevgi diyoruz, değil mi? Sevgiler keşke ömürlük olsa, değil mi? Hep böyle bitmeyen bir sevgi olsa ama maalesef Sevgiler artık ölmüş, sevgilerin artık kıymeti bilinmiyor. Nerede o eski insanların sevgisi? Bazen çok özeniyorum ya. Vallahi gerçekten eski insanlara, eski toprağa çok özeniyorum. Ya inanın öyle güzel aşk yaşamışlar ki, öyle güzel sevgi yaşamışlar ki. Şimdi aşk diye bir şey yok, dostluk diye bir şey yok. Herkes birbirini neredeyse boğacak gerçekten ya. Artık dostluk yok, arkadaşlık yok. Kardeşlik yok, birlik yok. Gerçekten insan üzülüyor. Eskiden öyle değildi. Eskiden insanlar beyefendiydi. Şimdi adam yok gerçekten. Eskiden musluklar bozuktu. Şimdi adamlar bozuk. Maalesef ya, maalesef. İşte bu yüzden evde kaldık diyorum. Bu yüzden yaşımız gidiyor vallahi arkadaşlar. Ah keşke, ah eski insanlar, eski topraklar. Ya değil mi dostlar? Ya eski insanlar o kadar iyiymiş ki. Eski insanların aşkı, sevgisi, insanlara davranışları daha güzelmiş. Şimdi öyle bir insan yok gerçekten, insan özeniyor. Ne diyelim, Allah gönlümüze göre versin diyorum. Kısmetten ötesi yok. Kısmet sevgini bırakırdı. Kısmet yaralar gönlündeki aşkı. Aşk yorulur, ille de sen dersin gönlündeki aşkı. Aşk pırıldar gözlerinde. Kısmet değilmiş gönlündeki aşk. Kısmet yazarmış. Alnındaki yazı hiçbir zaman bozulmazmış. Gözlerindeki aşk. Aşk gönlünden koparmış. Koparılıyor bu çiçekler. Papatyalar gibi koparmayı sever misin? Koklamayı seversin sen gönlünde. Yoruldum, yorgun düşüyor bu hayat. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Hoşçakalın.